An İbn Abbas radıyallahu anhuma kal, kâme fînâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi mev'izatin. 165. hadis-i şerifimiz. Allah Resulü bize bir nasihatte bulundu. Fekal ya eyyühen nas innekum mahşurune ilallahi teala hufaten uraten gurlen. Ey insanlar! Hepiniz Allah'ın huzurunda yalın ayak, başı açık, sünnetsiz olarak haşredileceksiniz. Kema bede'na evvele halqin nu'idu. Nasıl ilk defa yaratmışsak sizi öylece tekrar yaratacağız. Enbiya suresi 103. ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak böyle buyuruyor. Vaden aleyna inna kunna fa'ilin. Bu bizim üzerimize kendimize verdiğimiz bir vaatten ibarettir. İlahi takdir böyledir. Biz bunu mutlaka yerine getireceğiz. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda tekrar dirileceğimize inanıyoruz. Ela ve inne evvelel halâik yuksa yevmel kıyameti İbrahim. Kıyamet gününde ilk elbise giydirilecek olan İbrahim Aleyhisselam'dır. Ela ve innehu seyucca'u min ümmeti. Dikkat edin. İyi dinleyin. Ümmetim getirilecek. Feyukhazü bihim zâte şimal. Sol taraftan alınıp götürülecek. Ümmetim bana gösterilecek, sonra uzaklaştırılacak. Feyakulu ya Rabbi ashabi. Diyeceğim ki ya Rabbi bu benim dostlarım. Bunlar benim ümmetim diyeceğim. Feyukal inneke la tedri ma ahdethu ba'dek. Sen onların senden sonra neler neler icat ettiklerini, dinde ve itikatta ne yanlışlıklar, bid'atler, hurafeler ortaya koyduklarını bilmiyorsun. Feakulu kema kâlel abdus salih, salih kulun, salih peygamberin, o değerli peygamberin dediği gibi ve kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim. Ben onların içerisinde bulunduğumda onlara şahittim ya Rabbi. İbrahim Aleyhisselam gibi. Ama sen onları affet diyeceğim.
Feyukalli innehum lem yezalu murteddin ala akabihim münzü faraktehum. Ey Resulüm, sen onlardan ayrıldığından beri onlar hep geri geri gittiler. Dinden, imandan, Kur'an'dan, İslam'dan giderek uzaklaştılar. Babalarımız, dedelerimiz şöyleydi diyoruz. Bir de torunlarla mukayese etsek aradaki uçurumu görüyoruz. Nesiller arası değişim, nesiller arası bozulma, giderek ümmeti Muhammed'in erimesi, çürümesi, bozulması. Ama yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin müjdesi var. Bu ümmet içerisinde Kur'an'a ve sünnete sahip büyük bir cemaat kıyamete kadar baki kalacaktır. Ümmetin tamamı bozulmayacak, ümmetin tamamı helak olmayacak, ümmetin tamamı cezaya, ilahi cezaya müstahak olmayacak. Rabbim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hakikaten ümmeti dediği kimselerden olmayı bizlere nasip eylesin. Ümmeti Muhammed olmak demek, onun sünnetine, onun yoluna, onun çizgisine uymak demektir. Ona gönülden onu takip etmek demektir. Gönülden onu izlemek demektir. Sahabe-i kiram bu konuda tavizsizdi. Sünnet-i seniyeden hafif bir sapma olduğunda hemen uyarırlardı.